Kusura bakmayın. Benim gözümde Anandi affedilmeyi asla hak etmiyor.
Amca, ben size yeni bir albüm alırım. Kumbaramdaki para yeter. Lütfen anneme kızmayın. Amcam çok kötü bir adam. Onunla konuşmuyorum artık.
Böyle söylememelisin canım. O bizim büyüğümüz. Büyükler de bu hakka sahip Amol. Gençler hata yaptığında onları uyarırlar. Doğru yolu gösterirler canım. Amcanın yaptığı tam olarak buydu.
O zaman niçin seni o kadar azarladı?
Çünkü o haklıydı canım. Dikkatsiz davranan bendim, hatalıydım. Amcan beni o albüm konusunda uyarmıştı. Çok eski ve yıpranmış olduğunu söylemişti. Dikkat et demişti. Ben de ederim demiştim. Ama bunu yapmadım canım. Bu da ona bana kızma hakkı verir değil mi? Amol, sen bir hata yaptığın zaman ben de seni uyarıyorum değil mi? Bu yanlış diyorum, hatalısın. Aynı şey işte. Amcanın yaptığı buydu sadece. Bana hatalı olduğumu söyledi. Bunda gücenecek bir şey yok ki canım.
Annenin söylediklerini duydun. Onun kocaman bir kalbi var. O asla başkalarını suçlamaz. Her zaman kendini hatalı kabul eder. Eminim sen de annenle gurur duyuyorsundur. Değil mi?
Çok özür dilerim yenge. Büyük bir hata yaptım. Ama inan bana istemeden oldu.
Ben senden özür dilemeye geldim Anandi. Sebebi ne olursa olsun Anup seninle asla öyle konuşmamalıydı.
Hayır yenge, amcam yanlış bir şey yapmadı. Sana söz veriyorum yenge. Bir daha bu kadar dikkatsiz davranmayacağım.
İra ve ben de aynı şeyi düşündük. Anup'un yaptıkları için özür dileyip seni rahatlatmak istedik. Ama Minu bizden erken davrandı.
Ha ben ha siz abi. Hepimiz biriz burada. Hiçbirimiz Anandi'yi böyle mutsuz görmek istemiyoruz, değil mi?
Evet, bunu ben de istemiyorum. O hep gülsün istiyorum.
Amol'ün söylediğini duydun. Hadi yüzün gülsün biraz Anandi.
Bana 2 dakika ver, yemekler ısındı sayılır Şiv.
Çok geç olmadı mı? Herkes yemeğini yedi mi?
Evet. Sadece ikimiz kaldık.
Anandi, sen niçin beni bekledin ki? Keşke yeseydin.
Sensiz yediğimi gördün mü hiç?
Bu arada annem albüm hadisesini anlattı.
Aslında Shiv, ben de yemekten sonra anlatmayı düşünüyordum. Gerçekten bunu benim de aklım almıyor. Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildim bilmiyorum. Birden aklımdan çıkmış gibi.
Sorun değil. Bunu düşünüp üzülme.
Shiv, ben gidip amcamdan özür dilemek istiyorum. Bana eşlik edersin değil mi?
Anandi, canım çok geç oldu. Onunla yarın konuşursun.
Anandi, ne zamandır buradasın kızım?
Şimdi geldim hala.
Geldiğini hiç fark etmemişim.
Seslenip dikkatini dağıtmak istemedim. Alabilir miyim?
Kullandığım dozu arttırmakla çok iyi etmişim. Anandi daha çabuk etkileniyor artık. Üstelik iyice alışkanlık yapmışa benziyor.
Cetsar'daki sabah törenlerini hep çok özlemişimdir. Orada bunu hiç aksatmazdık. Ama senden önce burada bunu kimse yapmazdı. Özel bir durum varsa bir peder çağırırdık. Bütün gelenekleri onun yönlendirmesiyle yerine getirirdik. Ama senin bunu her sabah yaptığını görüyorum halacığım. Hiç ihmal etmiyorsun. Bu beni çok mutlu ediyor.
Bu yaşta başka ne yapabilirim ki canım? Tanrı'dan tek dileğim bu ailenin bolluk, bereket ve mutluluk içinde olması. Bunun için de her gün dua için buraya geliyorum. Aksatmamaya çalışıyorum. Berhudar ol.
Ben mutfağa gidiyorum. Sabah çayını demleyeyim.
Tamam. Ah, canım Anandi. Bunu nasıl anlatabilirim ki? Bütün bu özveri, bu iyi niyet seni kaçınılmaz sondan kurtaramaz.
Çayını içmemişsin amca.
Nedir bu?
100 kere özür diledim. Hala bana öfkeliysen...
Gerek yok. Bunu ne söylemen ne de yazman gerekiyor. Önemli değil.
O halde beni affettin mi amca? Çok teşekkür ederim. Kahvaltı hazır. Aşağı gelecek misin?
Anup, özgür bir ülkede yaşıyoruz. Gülmek de özgürce yaptığımız şeylerden biri. Gülümsememek için o kadar çaba harcamana gerek yok ki. Rahat ol biraz.
Kim gülecek? Ben mi?
Tabii ki sen.
Alakası yok. Rahat bırakın artık beni. Ne çay istiyorum ne de kahvaltı. Gitsenize. Rahat bırakın beni.
Peki amcacığım. Ama sen beni affedene kadar hiçbir şey yemeyeceğim. Ne sabah ne de akşam.
İyi ki geldin Şiv. Karın ısrarla üstüme geliyor. Söyle ona rahat olsun.
Bana kalacak olursa Anandi haklı. Ben de bu konuda onunla aynı fikirdeyim. Sen kahvaltıya gelmezsen ben de Anandi gibi bir şey yemeyeceğim.
Şiv, abartma. Ah. Madem ki öyle, tamamdır. Sırf kimse beni suçlamasın diye ama. Onları aç bıraktın demesinler. Gidelim.
Anandi, çantamı buldun mu?
<laughs> <laughs>
Anandi ne yapıyorsun? İşe gitmem lazım.
Bu şart mı?
Tabii ki şart Anandi. Çantamı buldun mu?
Sana onu bir şartla veririm Shiv.
Ne şartı?
Önce beni yakalaman lazım, o zaman veririm. <laughs> Hala sen de buraya gel hadi. Ne oldu? Yağmurda ıslanmayı sevmiyor musun?
Hayır hayır pek değil. Ben o kadar sevmem canım. Hem bir düşün, hepimiz böyle burada yağmur altında ıslanırsak kahvaltıyı kim hazırlayacak? Zaten sen böyle burada ıslanmayı tercih ettiğin için bu işi benim üstlenmem gerekiyor. Aa, dur dur. Hayır hayır hayır. Sen mutfağa gelme canım. Sakın yapma bunu. Tanrı korusun yine gazı falan açık bırakırsın. Bu defa hepimiz havaya uçarız.
<laughs> Merak etme hala, öyle bir şey olmayacak. Kahvaltıyı ben hazırlarım.
Öyle mi? Tamam gel o zaman.
Geliyorum. <laughs>
Elbette Bayan Priya olabilir.
Ah, sağ ol Shiv. Aslında evraklarımda yetkili birinin imzası olması gerektiğini öğrendiğim zaman ilk aklıma sen gelmiştin. Sayende bu işi kolayca halledebileceğim. Akşamüstü orada olurum.
Zahmet etmene gerek yok. Evrakları biriyle bana gönder, ben de hallederim.
Çok sağ ol. Ben biriyle gönderirim o zaman.
Anlaştık.
Sanchi nasıl?
Çok iyi. Aslında iyi bir avukatla evlendi ve çok mutlu.
Ne güzel. Bunu duyduğuma çok sevindim. Anandi nasıl? Okuldayken bir kere görmüştüm ama uzun zaman oldu. Sonra bir daha fırsat olmadı.
Anandi'nin sözünü etmen iyi oldu aslında. Aslında seninle konuşmam gereken bir konu var. Nedenini bilmiyorum ama Anandi bir süredir tuhaf davranışlar sergiliyor. Bir anlam vermek zor. Ama daha önce hiç böyle şeyler yapmazdı. Örneğin Anandi için endişeleniyorum. O kadar ki bir süreden beri sanki iki farklı Anandi ile yaşıyor gibi hissediyorum kendimi.
Bunda o kadar kaygılanacak bir şey yok. Zaman zaman hormonal değişiklikler böyle şeylere neden olabilir. Bu zamanlarda ruh halinde meydana gelen ani değişiklikler olağan kabul edilir. Anandi'ye iyi bak. Ama şu var. Anandi bu durumun farkına varması iyi olur. Çünkü bu onun strese girmesine yol açabilir. Bir an önce iyileşmek adına yanlış bir adım atabilir. Bunu da hiçbirimiz istemeyiz.
Tamam doktor. Gereği neyse yaparım.
Gözün sürekli Anandi'nin üstünde olsun. Anormal davranışlarında bir artış olursa bana haber ver. Bu çok önemli. Yanında normal davran. Çünkü endişeli olduğunu görürse psikolojisi bundan olumsuz etkilenecektir. Sadece kendin olmaya çalış. Ona her zamanki gibi davran. Ama bir gözün her zaman üstünde olsun.
Tamam doktor. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evrakları akşamüstü göndermiş olurum.
Tamam.
Al çay.
Çay yaptın demek. Ocağı kapattın mı?
Kim söyledi sana Shiv?
Halam söyledi.
Dün çok kötü bir gündü Shiv. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Üstüme bir yorgunluk çökmüştü. Biraz uyumak için odaya gittim. Sonra bazı sesler duyunca uyandım. Gözümü açtığımda herkesin önümde durduğunu gördüm. Hala beni azarlıyordu ve herkesin hayatını tehlikeye atmama rağmen beni mışıl mışıl uyumakla suçladı. Başta buna bir anlam veremedim ama sonra annem anlattı. Meğer mutfaktan çıkarken ocağın altını kapatmayı unutmuşum. Süt de kaynamış ve taşmış. Ocağı söndürmüş. Mutfağın içi gaz dolmuş Shiv. O sıra büyük babam soğuyan çayını ısıtmak için mutfağa girmiş. Burnu tıkalı olduğu için de içerideki gaz kokusunu algılayamamış. Shiv, bak, büyük babam tam ocağı yakmak üzereyken annem içeri girmiş. Anında müdahale ederek büyük bir felaketi önlemiş. Shiv, bunu gerçekten hiç anlamıyorum ben. Ben bu kadar büyük bir hatayı nasıl yapabildim? Çok üzgünüm Shiv. Sana söyleyecektim ama bunu bile unutmuşum.
Önemli değil.
Shiv, ne oldu? Telefon kapalı mı? Cevap vermiyor mu?
Cevap vermiyor.
Annem nereye gitti baba?
Bakmadığım yer kalmadı. Bahçe, avlu, sokak. Anandi hiçbir yerde yok.
Babacığım, Anandi hiçbir yerde yok. Bütün odalara baktım ama maalesef onu hiçbir yerde bulamadım.
Baba. Baba. Bu Anandi'nin telefonu. Yatağın kenarındaydı, yerde duruyordu. Düşürmüş olmalı.
Tanrım. Anandi'nin yanında telefon yok mu yani? Bu durumda onu nasıl bulacağız baba?
Yapmayın. Bu kadar panik olacak bir şey yok. Anandi çocuk değil ki. Olumlu şeyler düşünmeye çalışın. Belki mabete gitmiştir ya da sabah yürüyüşü yapıyordur. Sabırlı olmaya çalışın. Birazdan gelip hazırladığım lokmasını ister benden.
Suganda! Neden söz ediyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Anandi kimseye bir şey söylemeden evden çekip gidiyor. Sen boğazını düşünüyorsun.
Affedersin abi ama biraz sakin olmaya çalış. Fazla gerginsin. Bu sana dokunabilir sonra. Benim lokmalarımın gücünü hafife alma abi. Bu olanların tek sebebi onlar.
Baba, lütfen annemi geri getir baba, lütfen. Annem için çok korkuyorum baba. Baba lütfen bul annemi, onu geri getir.
Anandi nereye gitmiş olabilir?
Buraya nasıl geldim ben?
Kesariya.